Kırıkkale'nin Karakeçili ilçesinin tarihle bağı Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluş yıllarına dayanıyor. Oğuzların Kayı boyuna mensup Karakeçili aşireti bugün aynı bölgede yaşamını sürdürüyor. Karakeçili Belediye Başkanı Hüseyin Özçelik bölgenin tarihsel yapısını turizmle birleştirmeye yönelik projeler geliştiriyor. 600 yıldan fazla hüküm süren Osmanlı İmparatorluğu'nun tarihi Söğüt ve Domaniç'te başlar. 36 hükümdarla 3 kıtada gücüne güç katan hanedanın sahipleri Oğuzların Kayı boyuna mensuptur. Kayı, kuvvetli, kudretli, sağlam anlamına gelmektedir. Hanedanı köklü bir ağaç olarak kabul edersek Osman Gazi, Ertuğrul Gazi ile birlikte bu ağacın en derine inen köklerindendir ve bıraktığı miras dünya tarihini değiştirecektir. Kayı boyunun Söğüt ve Domaniç'e göçü sırasında Karakeçili'de kalan aşiret bugün bu bölgede yaşamını sürdürmeye devam ediyor. Kırıkkale'ye 25 kilometre uzaklıktaki Karakeçili'de geçmişle gelecek arasında köprü kurmak misyonuyla projeler geliştiriliyor. Karakeçili Belediyesi'nin tarihle ilgili yaklaşımını ve 4000 nüfuslu ilçenin adını tüm Türkiye'ye duyurmaya yönelik girişimlerini Belediye Başkanı Hüseyin Özçelik anlatıyor. Başkan ilk olarak ilçeye ilişkin genel bilgileri paylaşıyor.
Osmanlı'nın ecdadı Kayı boyu Karakeçili aşiretinin olduğu ilçeye hoş geldiniz, sefa getirdiniz. İlçemiz 4000 nüfusu mevcuttur. İki köyümüz vardır. Bir, ulaşım ağının merkezindedir. Doğuyu batıya, kuzeyi güneye bağlayan yolların kavşağındadır. Daha doğrusu 61 vilayetin kapısı anlamındadır. Ankara'ya 90 kilometre, Kırıkkale'ye 25 kilometre, hatta daha ileri gideyim. Samsun'a 3 saatlik bir yol, Antalya'ya 3 saatlik bir yol, İstanbul'a 5 saatlik bir yol. Yani Türkiye'nin en ücra uzaktaki bir vilayetine Kars'a 7 saatte inebilirsiniz, 8 saatte. Tekirdağ'a da aynı şekilde. Yani Karakeçili Türkiye'nin merkezinde bir olan ilçemizdir.
Belediye Başkanı Hüseyin Özçelik, Karakeçili'nin tarih sahnesindeki yerini şu sözlerle izah ediyor.
Oğuz Han'ın büyük oğlu Gün Han'ın mensup olduğu Bozok'un en büyük aşireti Kayıboyuna mensup bir aşirettir. Osmanlı'yı kuran bir aşirettir. Tarihi misyonu ve vizyonu önemli olan bir aşiretin mensuplarıyız biz. Bu manada da her zaman ecdadımızla üç kıtaya hükümdarlık yapmış bir ecdadın torunlarıyız biz.
Ertuğrul Gazi Han bu Ahlat üzerinden, Azerbaycan üzerinden Urfa, daha sonra da bir bölüm Karakeçili aşireti Urfa'da kalıyor. Birlikte buraya bizim mevcut olan tarihte bizim bura Çukurca bölgesi olarak geçer. Hatta bazı tarihçilerin, bu bir çelişki, net bir şey yok ama biz duyduk, tarihçi abilerimizden, büyüklerimizden duyduk. Osman Bey'in bizim ilçede doğduğu söyleniyor ama bu bir muamma. Dolayısıyla Ertuğrul Gazi burada uzun bir süre kışlamış. Daha sonra bizim kendi atalarımız, dedelerimiz diyelim, burada kalmışlar. Bir kısmı da Ertuğrul Gazi ile Söğüt'e gidip orada Osmanlı'yı kurmuşlardır.
Her yıl Eylül ayında düzenlenen kültür şenliğinde bu tarihi yapı yaşatılıyor, birlik beraberlik mesajları veriliyor.
Bu sene 21.sini düzenledik. Karakeçili Uluslararası Kültür Şenliği. Bu kültür şenliği daha doğrusu yani bir Söğüt gibi, yani Söğüt'te Ertuğrul Gazi'yi anma şenliği gibi bizim burada bir yörük Ertuğrul Gazi'yi anma şenlikleri gibi bir anlam ve önem taşıyor. Burada şenliğimizde panelimiz oluyor. Türkiye gelince yörükler, Karakeçili aşiretine mensup insanlar geliyorlar, burada kaynaşıyoruz. Birlik beraberlik mesajı veriyoruz. Eğlence kısımları oluyor. Burada Karakeçili'nin en meşhur yemeği var. Şifalı pilavımız var. Onun ikramında bulunuyoruz.
Belediye Başkanı Hüseyin Özçelik, halkın teveccühüyle seçilmesinin ardından hızla projelere başlıyor.
Ben belediye başkanı olmadan önce ticaretle uğraşıyordum. Bir hevesim vardı, yani memleketime hizmet etme hevesim vardı. Daha doğrusu ilçe başkanlığı dönemimde bazı ilçeme hizmetler yapmak istiyordum. Belediye başkanlığı da ayrı bir yer. Orada olman gerekiyordu. Çünkü yetki olması gerekiyordu o hizmetleri yapmak için. İlçe halkımızın teveccühüyle belediye başkanı oldum. Ve işte o zaman geçmişte düşündüğümüz daha güzel bir Karakeçili için, tarihi misyonu olan, vizyonu olan bir Karakeçili için yani layık olduğu konuma getirme gayretinde olmaya çalışacağım. O yönde de hizmetlerimiz var. Belediye başkanı seçildik. Önce belediyemizin yapısını ele aldık. Belediyemizin durumu ne? Onu ele aldık. Daha sonra bazı şeyler çıkarttık. İlçemizin en önemli sorunları. Mesela bir altyapı, içme suyu sorunu vardı, konut sorunu vardı. Bunlar bizim için temel sorunlardı. Yani çözülmesi gereken sorunlardı. Hamdolsun bugün şu anda hem kanalizasyon olsun, hem ilçemizin içme suyu ishali hattı olsun %40-50'lerde tamamlandı. Karakeçili şu anda bir şantiye durumunda. TOKİ işini bitirdik.
Ticari işletmelerin yer alacağı bir çarşı planlanıyor. Tabiat Parkı projelerin en dikkat çekenlerinden oluyor.
Park, yeşil alanlar, buna doğru çalışmalar yapacağız. Bir iş merkezi sorunumuz vardı. 32 tane dükkanımız ilçemize kazandıracağız. Önümüzdeki günlerde inşallah onun ihalesini yapacağız. Bizim Kızılırmak dediğimiz bir baraj göletimiz var. Orası çok güzel bir yer. Aynı size şöyle söyleyeyim, Gölbaşı'nın kenarı gibi, nasip olursa Tabiat Parkları Bölge Müdürümüz sağ olsunlar, buradan kendilerine de teşekkür ediyorum. Bizzat ilçemize geldiler, orayı gezdik, çok beğendiler. Eğer onu gerçekleştirebilirsek insanların hoş bir vakit geçireceği bir alan olarak bir nezih bir ortam yapmayı düşünüyoruz.
Bölgenin tarihsel gücü sadece Osmanlılardan kaynaklanmıyor. Hitit dönemine ait kalıntılarla Selçuklu dönemine ilişkin köprü de bulunuyor geçmişin mirasları arasında.
Parkın zaten yan tarafında da Japonların kazı yapmış olduğu tarihi bir yerleşim yeri var. Çeşnikir Köprüsü var. O da tarihi bir Selçuklulardan kalma köprü. Onun üst tarafında yaklaşık 4-5 senedir Japonlar orada kazı çalışması yapıyor. Hititlerden kalma bir yerleşim yeri, önemli bir yer. Yani hatta o dönemlerde 3000 kişinin yaşadığı, yani 3000 kişi o dönemlerde çok büyük bir önem arz eder. Yani kalabalık mahiyetinde. Buranın tarihte çok önemli bir yer olduğunu gösteriyor.
Yaz döneminde göletin oldukça kalabalık olduğuna dikkat çeken Başkan Hüseyin Özçelik, oluşturacakları tabiat parkının bölgenin cazibe merkezi olacağına inanıyor.
Kimi balık tutmaya geliyor, kamp kuruyorlar, yüzmeye gelenler var, gezmeye gelenler var. Çok önemli bir yerimiz. Orayı yapıp ilçemizin hem hizmetine hem kültürüne kazandırmayı düşünüyoruz. Orada çocuk parkları olacak, yürüyüş alanları olacak, ne bileyim işte kafeler olacak. Bildiğimiz güzel bir nezih ortam şeklinde insanların hoş bir vakit geçireceği bir ortam yaratmayı düşünüyoruz işin doğrusu.
Bu turistik açılımda Osmanlı tarihi ve yörük kültürü de vurgulanacak.
Tarihimiz yansıyacak orada, yani kültürümüz yansıyacak. Dediğim gibi kafelerde çadır kafeler olacak, obalar olacak. Tarihi misyonumuz neyse orada yansıtmayı düşünüyoruz. İnsanlar dediğim hem orada tarihi yaşayacaklar hem de hoş bir vakit geçirecekler.
Başkanın hedefi büyük.
Kırıkkale'mizin en gözde ilçesi olacağı kanaatindeyim ben. Hem stratejik açıdan hem tarihi açıdan bir konuma geleceğini ben düşünüyorum. Bunu ilçe halkı olarak da biz bunu hak ediyoruz da yani.
Belediye Başkanı Hüseyin Özçelik bu gelişen yapıda yatırımcıların da pay sahibi olmasını istiyor.
Karakeçili gerçekten hem yol açısından hem su açısından hiçbir sıkıntımız yok. Buradan sizin kanalın aracılığınızla da yatırımcı, teşebbüs insanlara çağrı yapıyorum. Gelsinler, ilçemizi bir gelsinler. En azından bir çayımızı içerler, misafirimiz olurlar. Yardımcı olacağımız her konuda biz onlara belediyemizin her şeyini seferber ederiz. Bekliyoruz. Çünkü Türkiye'nin ulaşımında merkezi bir yerde. Kırşehir hemen yakınımızda, Konya 3 saatlik bir yol. Bunlar Türkiye'nin en büyük şehirleri. Kayseri dersin, ona keza Ankara, Samsun. Yani ulaşımda hiçbir sıkıntımız yok. Bu manada yatırımcıları ilçemize davet ediyoruz.
Tarım ve hayvancılık ilçenin en önemli geçim kaynağı.
Karakeçili 225 kilometre kare bir toprak alanı var, yüz ölçümü var. 117 bin kilometre karesi tapuya tescillidir. Karakeçili'nin en meşhuru etidir. Ankara'nın olsun, Kırıkkale'nin olsun ünlü lokantaları bizim buradan et götürürler. Etiyle meşhurdur. Kuru tarım ve sulu tarım kuru tarım daha ağırlıklıdır. Tarım olarak da ay çekirdeği, çerezlik olsun, yağlık olsun, pancar, buğday, arpa, mısır, danelik mısır, ekseri bu ekimler oluyor ilçemizde. Hayvancılık daha çok ön plandadır. Büyükbaş olsun, küçükbaş olsun.
Yatırımcıların bölgeye gelmesi göçü önleyecek. Dolayısıyla genç nüfus toprağını terk etmek zorunda kalmayacak diyor Başkan Hüseyin Özçelik. Gençleri önemsiyor, eğitime destek veriyor.
İlkokullarımızda park yolu, hemen okullarımızda parkımızı yaptık. Üniversitede okuyan Karakeçili öğrencilerimizde yaklaşık 30 tane öğrencimize belediyemiz olarak burs veriyoruz. Hafta sonu burada lisede okuyan öğrencilere ders veriliyor. Üniversiteye hazırlanmak için. Biz onların kitap olsun, başka her türlü ihtiyacını belediye olarak karşılıyoruz. Kırıkkale'de okuyan Anadolu liselerinde olsun, fen liselerinde olsun, sağlık meslek liselerinde olsun öğrencilerimizi sabah buradan Kırıkkale'ye götürüyoruz. Akşam da tekrar evine getiriyoruz. Yani eğitimle ilgili her türlü biz belediye olarak desteği veriyoruz.
Gençleri ve geleceği önemsediği kadar geçmişi de önemsiyor Başkan Özçelik. İlk icraatlarından biri mezarlıkların düzenlenmesi oluyor.
Ölüsüne saygısı olmayanın dirisine saygısı olmaz derler. Benim ilk icraatım yeri yenmez mezarlıkları yaptım. İlçemizin 3 tane mezarlığı vardı. Üçünde gayet güzel, hem onları güzel bir koruma alanına ve ilçemize de bir görsellik kazandırdık. Bu manada huzurluyuz.
İlçenin tam merkezinde bulunan mevcut park, her yaştan Karakeçili'nin huzurla vakit geçireceği bir alana dönüştürülecek. Çocuk oyun alanlarının sayısı da artırılacak.
Her mahalleye ikişer tane çocuk parkı yapacağız. Merkezimizde bir parkımız var. Şimdi şu anda kahve olarak çalıştırılıyor ama yeniden orayı bir restore yapıp kafe türüne, aile bahçesi olarak orayı çevirmeyi düşünüyoruz. Çalışmalarımız devam ediyor. Duvar, istinat duvarı falan şu anda yapımı devam ediyor. Onu da ilçemize kazandıracağız Allah nasip ederse.
Daha yaşanılabilir bir Karakeçili için projeler geliştirmeye devam edeceğinin sözünü veren Belediye Başkanı Hüseyin Özçelik, birlik beraberlik mesajıyla sözlerini noktalıyor.
Türkiye genelindeki bütün Türk milletine, Lazıyla, Kürdüyle, yani hep kökeniyle buradan hepsine birlik beraberlik mesajı vermek istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti devleti tektir. Başka bir devletimiz yok. Birliğimize, kardeşliğimize sahip çıkmamız gerektiğini düşünüyorum. Benim ecdadım aşiretten bir cihan imparatorluğu kurdu. Bundan 100 yıl önce Çanakkale'de tarih yazdı bu millet. Dolayısıyla herkese yetecek kadar toprağımız da var, havamız da var. Birlik beraberlik içerisinde ülkemizi el birliğiyle Atatürk'ün dediği gibi muasır medeniyetler seviyesine getirme yolunda, ülkemizin güçlenmesi yolunda birlik ve beraberliğimizi muhafaza edelim.